Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Ufak bir Edeka alışverişim oldu az önce. Size onları göstermek istiyorum. Şu 1, 2, bir de şuradaki Vernel'i de Rossmann'dan aldım. Hemen şuradan başlayalım. Şöyle bir tane kavun aldım. 99 sente düşmüştü. İndirimliydi bu hafta. Daha sonra kiraz aldım. Türkiye kirazı bunlar. Yine tekrar kilosu 3 euro 30 sent miydi? 30 sent, evet. 3 euro 30 sentti. Ben böyle bir kiloya yakın aldım. Daha sonra burada ufak kayısılar var. Minik şekerpare deniyor sanırsam bunlara. Bu da Türkiye'den gelmiş. Hatta şurada Türkay yazıyor bakın. Malatya Türkay. Bu da 1 euro 29 sentti. 350 gram. Daha sonra şöyle 350 gram domates aldım. Böyle minik domatesler. Küçücük, hatta kayısıdan bile ufak. Bu da 1 euro 79 sentti. Bio. Almanya'da bio hani diye şey var. İşte böyle bir etiket oluyor sebzelerin üzerinde. O zaman işte hormonsuz, doğal sebze, meyve diye geçiyor yani. Artık ne kadar doğru bilinmez ama ben ufak oldukları için aldım. Minik minik böyle erik gibi ağzımıza atarız diye. <clears throat> Daha sonra böyle Pringles aldım bir tane. Bu da indirimdeydi. 1 euro 29 sentti. Böyle Oreo dondurmaları aldım. Bunlar böyle bu şekilde. Bunun 4 tanesi 1 euro 99 sentti. Bunlar da Oreo'nun böyle yuvarlak yuvarlak olanları. Aynı bisküvi şeklinde böyle. Böyle yemelik. Bunların da 6 tanesi 1 euro 99 sentti. Yani ben 1, 2, 3 paket aldım. Kartonlarını orada attım. Hani karton bölümü vardı. Eve getirmek istemedim çünkü burada çöp çıkıyor falan diyerekten. Dediğim gibi bunların da kutusu 1 euro 99 sentti. Daha sonra taze kaşar aldım. O da indirimdeydi. Kilosu 4 euro 90 sentti. Böyle ben ne kadar almışım işte 650, pardon 690 gram, 700 gram falan işte almışım. Daha sonra evet, Edeka alışverişim bu kadardı. Edeka'ya toplamda 17 euro 69 sent verdim şu aldıklarıma. Bunlar da Rossmann'dan aldıklarım. Böyle takma tırnak aldım. Bunlar çok iyi oluyor. Böyle bir de şeyini aldım. Yapıştırıcısını. Bu 2 euro küsürdü.
Bu da 10 euroydu. Fakat bunlara Rossmann'ın haftalık indirimi varmış. %30 indirimi vardı. Bir de bende %10 kuponu vardı. Yani bunların ikisini %40 indirimini aldım. Aşağı yukarı yarı yarıya. Yani ikisi 12 euro iken ben 7 euro falan verdim. Böyle. Daha sonra bir de Vernel aldım. Şöyle bu da 34 yıkamalık 1 euro 29 sent mi 49 sent mi ne olması gerekiyordu. Bu kadar arkadaşlar aldıklarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.